Sine 5 TV ekranlarından mutlu günler. Ben Hazal Demirel. Sektörün Nabzı programı ile karşınızdayız. Programımın bugünkü konuğu otomotiv sektöründen Sayın Taner Yılmaz bizlerle birlikte. Merhaba Taner Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz Taner Bey?
Ben Taner Yılmaz, Ordu Fatsa doğumluyum aslen. Başakşehir ilçesinde Kartal Otomotiv adında şirketi yönetiyorum otomotiv sektöründe.
Hı hı.
Yaklaşık 7 yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Organize sanayi bölgesinde olarak 7 yıldır bu işi yapıyorum.
Çok. Hangi hizmetleri veriyoruz işletmemizde?
Otomotiv denince akla gelen her şeyi şirketimizde yapıyoruz. Özellikle kazalı araçlar olsun, bakıma gelecek araçlarımız olsun. Bununla alakalı şirketimizde tamamen onarım yapıyoruz.
Başka hani böyle detaylı anlatırsak kaportadır, boyamadır.
Tabii kaporta, boya, mekanik, elektrik olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da boyasız onarım mevcuttur. Bununla alakalı araçlarımız zaten kazalı durumlarda geliyor. Daha çok kazalı araçlarımız geldiği zaman sadece boya ve kaporta olarak değil, tamamen elektrik, kaporta, mekanik olarak baştan sona aracımızı halledip müşterimize o şekilde veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki araç bakımında nelere dikkat ediyoruz?
Araç bakımında özellikle gününü geçirmememiz lazım.
Hı hı.
Zamanını geçirme. Biz zaten gelen araçlara biz zaten CV şeklinde bilgileri veriyoruz.
Hı hı.
Yazıyoruz işte, diyoruz şu tarihte şu zamanda şu kadar yapılması lazım diye.
Hı hı.
Onun haricinde daha çok kazalı araçlar geliyor bize.
Hı hı.
Kazalı araçları onarımında da ilk olarak kaporta bölümünü alıyoruz. Burada aracı tamamen yapabileceğimiz düzeyde getiriyoruz. Temiz bir şekilde kaportasını bitirip ondan sonra boya bölümü dediğimiz boya bölümüne gönderiyoruz aracımızı.
Hı hı. Evet.
Oradan da hazırlanıp tekrar fırına girip fırın boya bir şekilde aracımızı teslim ediyoruz.
Peki bu hani boya derken bir de şey yapıyorlar ya, araç kaplama. Onları da yapıyor musunuz siz?
Orada daha başka bir sektör araç kaplama.
O sizin alakası yok.
Bizle alakası yok aslında. Biz araç onarım bakım olarak yapıyoruz.
Siz daha çok bakım yapıyorsunuz. Onların bakım.
Kazalı araçları özellikle.
Peki alım satım yapıyor musunuz?
Tabii ki alım satımlarımız da oluyor. Güvenilir müşterimize alım satımlarımızı yapıyoruz.
Anladım. Peki şu anda usta yetiştirmek kolay mı Taner Bey? Yoksa zor mu yani? Nasıl görüyorsunuz bu sektörde?
Şu an bizim sektörümüzde özellikle çıraklara çok ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu konuda biraz şey yapabiliriz. Çünkü yetişmiyor. Çırak yetişmiyor. Bunun zararı bize ileriki dönemlerde çok daha fazla gelecektir.
Evet,
Neden gelecektir derseniz çünkü onaracak parça olmuyor. Çırak yetişmeyince, usta yetişmeyince parçalarda onarılmayacaktır.
doğru.
Bu onarılmadığı takdirde yeni parçaya yöneleceğiz. Bu yeni parçada da müşterimizin cebinden çıkacaktır daha çok.
Hı hı. Doğru. Yani çırak gerekiyor. Kaç çalışanımız var şu an?
Tabii tabii. Şu an 6 çalışanımız var.
6 çalışanımız var. Kaç tanesi çırak mesela?
Şu an bir tane çırağımız var.
Bir tane çırağınız var.
Zar zor bir tane.
Diğerleri usta.
Evet, diğerleri usta.
Nasıl bu işe heves var mı peki gelen çıraklarda? Öğrenmek istiyorlar mı?
Ya zaten gelenler öğrenmek istiyor. Diğerleri zaten zorla yaptıramazsın. Kimseye zorla bu mesleği yaptıramıyoruz. <laughs> Çünkü istemiyorlar. Ama severek yapanlar da binde bir oluyor.
Severek yapanlar.
Onlar da geliyor zaten.
Peki siz bu işinizdeki başarıyı nasıl sağlıyorsunuz?
İşimizdeki başarı en önemlisi güven.
Hı hı.
Güvenle sağlıyoruz. Temiz yaptığımız iş ve güvenle sağlıyoruz daha çok.
Hangi arabalara daha çok bakım yapıyorsunuz? Hangi tarzda?
Otomobil ve kamyonet tarzı araçları bakımlarını yapıyoruz, onarımlarını yapıyoruz. Daha çok küçük segmentli arabaları.
Ne kadar sürüyor bakımları?
Yani bakım olarak baktığımızda
Yani kaç gün sürüyor daha doğrusu?
bakıma aynı günde teslim ediyoruz bakımda. Ama kazalı olduğu zaman kazanın oluşumuna göre, ağırına göre gün değişiyor tabii.
Peki en çok hangi şikayetle geliyorlar size?
En çok hangi şikayetle geliyorlar? Daha çok bizi kaza yaptıkları esnada arıyorlar. Biz kendi çekicilerimiz mevcut. Çekiciyi gönderiyoruz, arabayı aldırıp onarımına başlıyoruz.
Hı hı. Bu pert olan araçlara yapılan bir şey oluyor mu? Hani pert olmuş veya atıyorum hurda halinde bir araba geliyor. Onlara ne yapıyorsunuz?
Daha çok hurda halindeki araçlara girmiyoruz biz.
Hı hı.
Onarılabilecek araçları yapıyoruz.
Hı hı.
O şekilde söyleyebilirim.
Peki bu işe nasıl başladınız Taner Bey? Hani sizin hevesiniz var mıydı yoksa birden acaba yapabilir miyim diyerek mi girdiniz?
Aslında ilgiyle başladı aslında bu iş.
Hı hı.
Arabaları ilgilenmekle başladı. Nasıl, ne şekilde yapabiliriz diye başladı aslında.
Yapabiliriz diye başladı. Ondan sonra da güzel bir şekilde devam etti.
Doğrudur.
Başka ortağımız var mı?
Yok, kendim.
Kendi işletmeniz.
Tek. Evet, kendi işletmem.
Tek başınıza başladınız.
Evet.
Başka bir yerde çırak olarak başlamadan bu şekilde büyüdünüz.
Yok.
Çok güzel aslında.
Evet.
Hani başka bir yerde çırak olarak başlamadan kendiniz direkt usta olarak başlamak.
Tabii severek yaparsanız işi, severek yaptığınız iş de sizi bir anlamda öğreticilik katıyor.
Evet, doğru.
Öğreniyorsun.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı? Marka haline gelmek istiyor muyuz?
Bir anlama evet, biraz büyütmek istiyorum.
Büyütmek istiyorsunuz. Hani başka şubeler açma düşüncemiz var mı?
Ya şubeden yani başında olmadığım şube pek
Benim gözetimim altında olması gerekiyor diyorsunuz.
benim gözetimimin altında olması lazım. Kendi gözetimim altında olan şubeyi de büyütmek istiyorum.
Doğru. Peki nasıl büyüteceksiniz? Hani farklı faaliyetler mi olacak? Farklı hizmetler mi vereceksiniz? Yoksa şu an bulunan mevcuttaki işlemleri daha profesyonel hale mi getireceksiniz?
Evet, yeni çıkan cihazları alarak başlayacağız zaten. Şu an Türkiye'ye pek gelmedi.
Hı hı.
Gelmesini bekliyoruz. Geldiği zaman illaki alacağız. Bununla ilgili hem iş yükünü azaltacaktır hem de kaliteyi arttıracaktır.
Cihaz yani yeni makineler alacaksınız.
Tabii yeni makineler, evet.
Ne mesela, hangi makineler bunlar?
Bu hangi makine? Mesela kaynak makinesi olabilir. Bu kaynak makinesi de bizdeki kaynak makinesi sadece iki tip kaynak yapıyor.
Hı hı.
Ama Avrupa'da bazı kaynak makinelerimiz var. 4 çeşit, 5 çeşit kaynağı aynı zamanda yapabiliyor. Tek makinede bununla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hem yükü hafifletiyor hem de daha kaliteli kaynaklar oluyor.
Bu kaynak dediğimiz hizmeti biraz anlatabilir misiniz? Hani bilen çok ama bilmeyen bir de kadınlar var.
Şimdi şöyle, evet. Heh.
Biz de öğrenelim.
Evet, kaynak dediğimiz araçların kesim esnasında olsun, kaportasında yırtılan bir kesim olsun, onları birbirine kaynattığımız durumda olur. Bu sadece sac olarak değil veya demir olarak değil, aynı şekilde alüminyumda araçları onarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu alüminyum araçlarda zaten az önce bahsettiğim kaynak çoklu kaynak olursa uygun.
Hı hı.
Çünkü alüminyum kaynağı ayrı yapacak, saç kesim kaynağını ayrı yapacak, saç kaynağını ayrı yapacak. Hepsi bir çatı altında birleşirse bizim için daha kolay olacaktır.
Hı hı.
İş yükümüzü de hafifletecektir zaten.
Doğru. Peki araç kullananlara bir tavsiyeniz var mı? Hani nasıl bakımlar yapmaları gerekiyor araçlarına?
Araç aslında araç kullanan şöyle diyebilirim. Yani servisi aksatmamaları lazım.
Hı hı. Muayene dediğimiz.
Evet, muayene olsun. Ondan sonra bizim onlara sunduğumuz bakım zamanları olsun.
Hı hı.
İşte arabasına göre değişiyor. 10.000 kilometre, 15.000 kilometre olarak değişiyor.
Hı hı.
Bunları aksatmadığı sürece biz zaten gerekeni yapıyoruz.
Peki siz eksper işleminde yapıyor musunuz? Yani mevcut oluyor mu sizde?
Yani müşterimize gelen müşterilerimiz oluyor ama yani o konuda bir çok apayrı bir sektör o.
Evet.
Apayrı bir sektör olduğu için pek girmiyoruz ama gelen müşterilerimize bize sorduğu zaman bilgimiz dahilinde yardımcı oluyoruz.
Peki sizce bir araç alınması gerekiyorsa en fazla kaç kilometre olmalı?
Kilometre olarak bazında bakım olarak bakımı önemli.
Hani ona bakılmak gerekiyor mu yani?
Yani 40-50 bin kilometre düşük bir kilometre sayılabilir ama araç yorgundur.
Evet.
İyi kullanılmamıştır.
Evet.
300 bin kilometredir. Araç yorgun değildir. Sadece bakımları zamanında yapılmıştır, güzeldir. Değişebilir.
Yani kilometre çok önemli değil aslında diyorsunuz. Ama mesela bakımı önemli.
Arabanın bakımı önemli. <laughs> Evet.
Yani 300 kilometre de olsa, 1000 kilometre de olsa,
Tabii şöyle 40 kilometre, 40 bin kilometre ile 3000 kilometredeki evet şey olmuyor.
ha, 3000, 300 bin.
Aynı ücreti olmuyor zaten araçlarda.
Doğru. Fiyatları değişiyor. Araç yoruluyor.
Fiyatları değişiyor. Evet. Hani 300 bin kilometre olur. Aracın biraz şeyi ne diyeyim, ücreti daha olgundur.
Doğru.
Temizse alınabilir.
Peki atıyorum çok yepyeni bir araba geldi önünüzde. Hani size kontrol ettirmek için getirdiler. Yani yepyeni duruyor. Siz bu aracın gerçekten neler yaşadığını öncesinde hani sistemde de yoktur. Daha önce geçirdiği kazalar.
Evet.
Siz anlayabiliyor musunuz bunu?
Tabii ki yani yeni araç olur, kazasız araçtan bahsediyorsunuz.
Evet.
Kazasız araç geldiğinde bunun herhangi bir asıl bunu bizler çok daha iyi anlayabiliyoruz. Neden bizler daha iyi anlamıyoruz? Çünkü bu sektörden geliyoruz. Yani araçlara nerelerden ne yapılacaktır, nasıl yapılacaktır, bu şekilde bizler daha iyi biraz çözüyoruz aracı.
Evet. Hı. Siz peki kendi aracınızı alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Aslında kendi aracımı alırken ben ilk olarak hani açıklayıcı olarak mekanik motor kısmı dediğim motor ve şase kısımlarına dikkat ederim.
Nelere bakıyorsunuz? Hı hı. Hı hı.
Bunlar yerindeyse gerisi zaten benim kontrolümün altında demektir.
Ama neye göre mesela? Siz motorda neye dikkat ediyorsunuz?
Motorun yıpranılmışlığına, motorda herhangi bir ses var mı, arıza var mı, herhangi bir yıpranma var mı, bunlara bakarım.
Hı. Anladım. Peki bu sektörde sizin gibi birçok firma var biliyorsunuz. Yani siz neden tercih edelim?
Evet, evet.
Sizi o firmalardan ayıran özellikleriniz neler?
Yaptığımız işi güvenle yapmak aslında.
Hı hı.
İsteyerek yaptığımız zaman, isteyerek yaptığımız işimiz bizi daha çok mutlu ediyor ve mutlu olduğumuz işi yaparken de karşı tarafa daha çok güven veriyoruz.
Yani bir kere gelen bir daha gelmeye devam ediyor diyorsunuz.
Tabii ki yaptığımız iş bizim asıl reklamımız.
Evet,
Ne kadar güzel işimiz yaparsa odur bizim reklamımız aslında.
doğru. Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz peki?
Müşteri memnuniyeti yine yaptığımız işle sağlıyoruz.
Evet.
Bizim işimiz güzel yaparsak müşterimiz de zaten bu anlamda bizi destekliyordur.
Yani müşterinin beklediği tek şey sizce aracın güzel yapılması mı peki?
Tabii ki onun için geliyor bize.
Ama sizin sıcakkanlılığınızdan dolayı da geliyor olabilir.
Ha, yani onu her zaman gelirler.
<laughs> Evet, doğru.
Aracı olsun olmasın her zaman beklerim. Her zaman gelirler ama öncelik bize gelmeleri ilk sebep araçlarıdır.
Evet.
Araçlarını güzel yaptığımız takdirde daha sonradan zaten geliyorlar bize güvenip.
Peki sigorta ve kasko ile ilgili de bilgi verebilir misiniz bizlere?
Sigorta ve kasko olarak zaten anlaşmalarımız mevcut. Bu anlaşmalar esnasında müşterilerimiz daha çok kaza yaptığı esnada bizi arıyor. Böyle böyle biz tutanaklarını tutmalarını söylüyoruz.
Hı hı.
Gerek polis gerek ikili tutanakları olsun.
Hı hı.
Kendileri tuttuğu takdirde biz gerekirse hizmetimizi de veriyoruz. Çekicimizi gönderiyoruz.
Hı hı.
Aldırıyoruz, getiriyoruz ve bütün işlemleri müşterimiz hiç düşünmeden bütün işlemleri biz hallediyoruz.
Çok güzel. Peki İstanbul dışında hiç hizmet verdiğiniz oldu mu? Yoksa sadece İstanbul için mi oldu?
Yani İstanbul içinde hizmet veriyoruz ama İstanbul dışından da araçlar geliyor bize. Ha, ağır araçta hasarlar geliyor. Bizi tanıyan, bilen müşterilerimiz var. İl dışından da bize gönderiyorlar.
Peki büyük araçları tamir etmek çok zor oluyor mu? Kamyonet gibi.
Onlar biraz hem zor oluyor hem de çok Dükkanı çok şey yapıyor, kaplıyor.
Değil mi?
Evet.
Çok kaplıyor, yer dolduruyor.
Evet, evet.
Zorlukları neler oluyor peki?
Yüksek araçlar olduğu için aparatları olması lazım.
Hı hı.
Aparatlar bizim daha çok aparatlarımız binek araçlara göre.
Hı hı.
Yüksek araçların ayrı bir sektörü var büyük araçlar.
Evet.
Onlar daha çok tercih etmiyoruz. Herkes işi bildiği düzeyde yapsın istiyoruz.
Peki araç dışında motor bakımı falan oluyor mu sizde?
Tabii tabii motor bakımı evet.
Motosiklet, motor.
Motosiklet o çok ayrı bir şey.
He, ben motosiklet anlamında sormuştum.
Ha yok, o ben motor deyince şey yok, sadece araç evet.
<laughs> Sadece araç sizde. Kamyonet, binek araç.
Evet evet, binek araç.
Anladım.
Motosiklet çünkü onlarınki daha sadece motosiklet üzerine yani motosiklet yapan başka araç yapamaz zaten.
Hı hı.
Sadece onu bilir, onu yapar.
Şimdi sizin işletmenizin olduğu yerde organize sanayide ve sizin gibi çok fazla firma vardır.
Evet.
Orada bir rekabet içine giriyor musunuz? Yoksa aynı işi yaptığınız için bir dostluk mu oluşuyor? Hepsi de olabilir gerçi.
Yo, şöyle zaten esnaf olarak geçiyoruz.
Evet.
Ha, birbirimizi zaten yeri geliyor destekliyoruz, yeri geliyor birbirimize yardımcı oluyoruz. Bu esnaflar arasında bir dayanışmadır.
Hı hı.
Onun haricinde rekabetse rekabet yaptığınız iştir sizin.
Doğru. Doğru.
Ne kadar kaliteli, ne kadar iyi yaparsanız zaten rekabette öne geçersiniz.
Yani siz işinizde güvenilir ve iyi olduğunu garantisini veriyorsunuz.
Evet tabii ki yani biz aracı yapıp gönderip bırakmıyoruz. Herhangi bir durumda tekrar gelin neyse gerekeni yaparız diyoruz zaten.
Peki programı sonlandırmadan önce sizinle alakalı, sektörünüzle alakalı söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı?
Sektörle alakalı şunu söyleyebilirim. Çırak inan yetişmiyor.
Evet.
Çırak çok önemli. Sadece ben değil diğer esnaf arkadaşlar için de böyle. Çırak yetişmediği için sektör biraz sıkıntıya giriyor bu esnada.
Hı hı. Yani bu şekilde devam ederse bu sektör çok uzun ömürlü olmaz mı diyorsunuz? Nasıl bulacağız?
Ya uzun ömürlü olur, uzun ömürlü olmada sıkıntı yok ama vatandaşımıza maliyet vatandaşımıza binecektir bu durumda.
Doğru.
Çünkü usta yetişmiyor, onarılacak parça onarılmıyor, yenisiyle değişiyor.
Evet.
Değiştiği zaman da maliyet yükseldiği için vatandaşımıza biraz cebine yansıyacaktır bu.
Yani bir süreklilik olması için usta gerekiyor.
Tabii onarım, evet, usta
Peki okullarda bunun eğitimi yok mu şu an? Hani meslek liselerinde.
var var tabii ki var. Meslek liselerinde daha çok çıraklık eğitimlerinde bunlar var.
Hı hı.
Çıraklık eğitimlerinde yapıyorlar ama dediğim gibi az sektöre gönderilen aileler az.
Hmm, doğru. Stajyer olarak gelmiyorlar sanırım size.
Evet evet
Direkt çırak olarak başlarlarsa başlıyorlar.
kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz için, bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Hazal Hanım. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size de çok kolay gelsin.
Teşekkür ederiz Taner Bey. Evet sevgili izleyiciler, bugün programımda Taner Bey'i misafir ettim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.